Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün babamla kolayla balon şişirme deneyi yapıyoruz. Babamla birlikte yaptık hepsini.
Merhaba millet.
Ve
Adım Sedat.
burada da gene bu şey var. Sen niye geldin acaba? Sen niye geldin? Neyse. Gitsin. Neyse o zaman devam edelim arkadaşlar. Biz de o zaman
O senin maskotun da niye attın onu?
işte atarım
<laughs> Hadi o zaman.
ben. Başlayalım.
Nasıl yapacağımızı anlatır mısın Çınar'cığım?
Şimdi şöyle balonların içine şekerleri ekleyeceğiz. Sonra balonları bu kolaya dökeceğiz içine arkadaşlar. Sonra da balonları bunlar şişecek. Nasıl diyorsanız ben de bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Önce ne yapıyoruz?
Önce
Balonlarımızı dolduruyoruz.
balonlarımızı şeker ekliyoruz.
Şekerle dolduruyoruz balonlarımızı.
Şekerle dolduruyoruz.
Evet.
Evet.
Bunlar mentos şekeri.
Evet, mentos. Ben adını unutmuşum.
Hı hı. Karışık değil.
Evet.
Bu bununki. Evet.
Hop, şöyle. Tamam. Bunu da ekledik. Oh, elime yapıştı.
Tamam, parmağını sokmana gerek yok.
Aşağı gitmiyor ki.
Gider. Sen koy.
Bir tane daha.
Evet.
Evet arkadaşlar, hala ekliyorum.
Bol bol koy. Bol bol.
Hepsinden koyacağım zaten.
Hepsini birden koy. Tek tek değil.
Hı, tamam. Öyle mi? <laughs>
Hı hı.
Patladı biz.
Devam et.
Tamam. Hepsini alayım buradan. Arkadaşlar bunu bitirdik.
Birinci balonumuzu doldurduk.
İkinci balonumuzu doldurduk. Şimdi ikinci balonumuzu da dolduralım. Şöyle. Şöyle birazcık çok alalım.
Evet.
Düştü bir tane şey.
Tamam. Hepsini, hepsini, hepsini.
Yani o kadar elime sığmaz.
Hı hı.
Ama iki tane elime sığabilir.
Tamam.
Derken yere düştü. Yerdekini de alayım.
Hayır, gerek yok. Devam et.
Aldım.
Gerek yok.
Eksik kalmasın. Eksik kalmasın. Bir tanesini alayım.
Tamam.
Bir tanesini atayım. Sonra ardından şunu gitmiyor, elime sokacağım buraya. Tamam. Şimdi bu gitsin. Sonra bu da gitsin. İkinci balonumuzu da tamamladık. Şimdi o zaman kollara geçelim.
Deneyimize başlayabiliriz.
Evet, başlayabiliriz deneyimize.
Değil mi?
O zaman iki tane kolunda şişesini açıyoruz.
Şimdi
Bu arada kolu açarken ne?
hangi balonu seçiyorsun sen? Sarı mı kırmızı mı?
Ben sarıyı seçiyorum.
Tamam. Ben de kırmızıyı.
Açayım, senin bunlarla uğraşmayayım.
Bravo.
Açtım. Duman çıkıyor.
Tamam. Balonlarımızı şu şekilde geçireceğiz.
Evet.
Tamam mı?
Nasıl? Nasıl?
Aç ağzını.
Böyle mi?
Evet. Dökmeden dikkat et. Ben tutayım mı? Hadi ben tutayım.
Burada bu dökülürsün.
Tutuyorum ben. Devam et sen.
Bir dakika. Nasıl yapacağım ya? Yok, olmaz.
Ger, iyice ger.
Olmaz, olmaz.
Aç ağzını iyice. Ben yapayım mı?
Yap. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar.
<laughs>
Bana zor geliyor. Babamın hiç zor gelmiyor.
Tamam. Kolayı tutar mısın?
Tutalım.
Şimdi bu şekilde
Tamam.
taktık. Şapka gibi oldu. Bekliyoruz. Tutar mısın kolayı? Bunu da takalım.
Tutalım. Evet, takalım arkadaşlar, takıyoruz. Hoppa.
<laughs> Evet.
Bunlar da aynı kapağı oldu.
Evet.
Baba.
Hava almaması gerekiyor.
Evet. Hava alırsa yoksa sıçrar yani.
Hayır, balon şişmez.
Hadi balon şişme.
Şimdi
Şimdi
mentoslarımızı içine boşaltacağız.
şöyle.
Kaldırıyoruz.
Burası.
Çek, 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 çek.
Benimki de olmadı.
Junior. Junior. Ay dur, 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 sıkışmıştır.
Tamam baba oluyor. Tamam oluyor oluyor.
Evet. Bırak bakalım ne kadar şişecek. Benimki biraz şişti.
Benimki çok az şişti. Bir daha şişsin. Hop.
Şimdi biraz sallayalım.
Biraz.
Evet.
Benimki çok geri gitti.
Çok güzel. Bir daha sallayalım. Benimki bayağı şişti ya.
Benimki neden şişmiyor?
<laughs>
Benimki neden şişmiyor baba?
Hemen biraz sallayayım mı ben? Dur. Evet. Şişiyor.
Hani
Şişiyor.
ben görmüyorum.
Gayet şişti bence. Hı? Bayağı şişti.
O zaman çıkartalım.
Hayır, dur. Hayır. Çıkarırsak o içindeki hava patlar. Suratımıza kola fışkırır. Anladın mı? Şimdi deneyimiz bu kadar.
Nasıl yapacağız? Peki bunları nasıl çıkaracağız?
Bunları daha sonra çıkaracağız. Tamamdır, deneyimiz bitmiştir.
Evet.
Videomuzu kapatabilirsin.
Arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.